Yüzyıllardır geleneksel tıpta kullanılan birçok bitki bulunmaktadır. Bunlardan birisi de karabaş otudur. Karabaş otu, faydaları saymakla bitmeyen bitki türleri arasında yer alır. Lavanta bitkisi ailesine ait bir bitki türüdür. Eski dönemlerde birçok alanda kullanılmış olan bu bitki, alternatif tıpta da kullanılmaktadır. Fiziksel ve zihinsel sağlığa faydası bulunan karabaş otu, son dönemlerde en çok araştırılan bitkilerden birisidir. Genellikle çay olarak tüketilir, demlenerek tüketilmesi önerilmektedir. Akdeniz ülkelerinde yetişen bu bitki, kalsiyum, demir, magnezyum ve potasyum kaynağıdır. Peki karabaş otu faydaları nelerdir? Karabaş otunun suyu sayesinde, vücutta biriken toksinleri kolayca atabilirsiniz. Böylece kendinizi hastalıklardan uzaklaştırmış olursunuz. Bu bitkinin toksinler üzerindeki etkisi sayesinde, mikrop ve bakteri gibi istenmeyen durumlar da önlenir. Hücrelerin hızla yenilenmesine destek olur. Bu özelliği sayesinde cildinizde oluşan kesik ve yaraları iyileştirir. Bulunduğunuz yaştan daha genç görünmek için karabaş otunun çayını tüketebilirsiniz. Bu çay cildi korunduğu için kırışıklık gibi durumlar engellenir. Bu bitkide saçların ihtiyaç duyduğu vitamin ve mineraller vardır. Bu nedenle saç bakımında önerilir. Saçlarınıza sağlık katmak için karabaş otunun suyuyla ya da yağ ile maske uygulayabilirsiniz. Düzenli kullanımda etkili sonuçlar alınır. Sık sık hastalanıyorsanız, bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için karabaş otu çayı içebilirsiniz. Karabaş otunun kurutulmuş haliyle hazırlanan bitki çayı sayesinde bağışıklık sisteminizi güçlendirebilirsiniz. Antioksidan etkisi olan karabaş otu, zayıflamak isteyenlerin ödemden kurtulmasına yardım ediyor. Kilo vermekte zorlanıyorsanız, karabaş otunun suyunu ya da bitki çayını düzenli olarak içerek ödemlerden kurtulabilirsiniz. Ciddi hastalıklara neden olan tümörler, karabaş otu sayesinde vücuttan atılabilir. Vücudun herhangi bir bölgesine yerleşmiş yeni tümörlerin yayılmaması ve kaybolması için doktor kontrolüyle beraber karabaş otu çayı ve suyu tüketebilirsiniz. Antidepresan özelliğiyle tanınan karabaş otu, hem kokusuyla hem de çayıyla sinirleri yatıştırmaktadır. Kuru demet haline odanızda bulundurarak ya da bitki çayını düzenli olarak içerek kendinizi daha iyi hissedebilirsiniz. Gerginliğini ve kaygıyı önleyecektir. Uykuya dalmakta zorlanıyorsanız, uykudan önce karabaş otunu başucunuza yerleştirebilirsiniz. Sakinleşip rahatça uyumanızı sağlar. Karabaş otunun çayını içerek kesintisiz bir uyku uyuyabilirsiniz. Hastalık günlerinde bir türlü balgamdan kurtulamıyorsanız, karabaş otuyla balgamların sökülmesine yardım edebilirsiniz. Karabaş otu çayı, boğazın temizlenmesine ve daha iyi hissetmenize destek olur.
Öksürükten kurtulmak için bitkisel bir yöntem arıyorsanız, bu bitkiyi kullanabilirsiniz. Karabaş otunun esansiyel yağını odada bulundurarak ya da bu bitkinin çayını içerek güçlü nefes alabilirsiniz. Kuru öksürüğü kısa sürede kesme konusunda çok etkilidir. Ağrılardan kurtulmak için ağrı kesici ilaç kullanmak istemediğinizde, karabaş otunu kullanabilirsiniz. Karabaş otunu sıcak suda demleyip çay olarak tüketerek kısa sürede ağrıdan kurtulabilirsiniz. Ayrıca karabaş otu yağını ense ve şakak bölgesine masaj yoluyla sürdüğünüzde baş ağrısını dindirebilirsiniz. Karabaş otunun antibiyotik etkisi olduğu bilinmektedir. Bu yönüyle enfeksiyon günlerinde tercih edilir. Eğer doktorunuz uygun görüyorsa, karabaş otunu kaynatıp suyunu içebilirsiniz. Bu şekilde enfeksiyonun kısa sürede vücuttan atılmasını sağlayabilirsiniz. Zaman zaman cildi rahatsız eden egzama, uzun bir sürede geçen cilt hastalığıdır. Bu süreci daha da kısaltmak ve egzama etkilerini hafifletmek için karabaş otu kullanılmaktadır. Karabaş otunu ılık suyla demleyin ve ellerde oluşan egzama için ellerinizi bu suda her gece bekletin. Kaşıntıları azaltacaktır. Diğer bölgeler için pamukla masaj yolunu deneyebilirsiniz. Karabaş otunun kan dolaşımını dengelediği ve damarları rahatlattığı bir gerçektir. Eğer damar tıkanıklığını önlemek isterseniz, karabaş otu suyu ya da çayı tüketebilirsiniz. Damar tıkanıklığına bağlı olarak gelişen kalp ve damar hastalıkları da karabaş otu çayı ve suyu sayesinde önlenir. Peki karabaş otunun zararları nelerdir? Karabaş otu zararları arasında, fazla tüketim sonucunda karın ağrısı riski yer alır. Öte yandan aşırı kullanımı, mide bulantısı, baş dönmesi ve kusma ile sonuçlanabilir. Uzun süreli kullanımı, böbrek ve karaciğer sorunlarına neden olabilir. Karabaş otunu hamileler, hassas cildi olanların kullanması tavsiye edilmez. Karabaş otu hiçbir şekilde hastalık önleyici olarak kullanılmamalıdır. Sadece bazı hastalıkların tedavisine yardımcı olarak bu bitkiden yararlanılabilir. Vücudumuzda bulunan bir takım enzimler üzerinde inhibitör etki gösterdiği için, önleyici olarak kullanılması, yan etkilere neden olabilir. Ayrıca kronik rahatsızlığı bulunanlar, mutlaka doktor izni ve kontrolünde kullanması gerekir. Hepinize sağlıklı günler dileriz. Bu tür videoların devamı için videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz.